Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Şu anki inceleme konumuz Mazhar Zorlu Holding. Çok sıra var, çok mesaj var ama bu arkadaşlar hisselerle ilgili çalışmaları daha hızlı şekilde yapmaya çalışacağız inşallah. Diğer arkadaşların hisselerini de yetiştirmeye çalışacağım. Yani günde yeri gelecek 10-15 tane yapmaya çalışırım elimden geldiğince. Şu an Mazhar Zorlu Holding ile ilgili ne var? Arkadaşlar bakın, ben çalışmalarım eski çalışmalar, yani çizimlerim eski çizimler. Çünkü çizimlerle ilgili sıkıntım yok benim, hiçbir problemim yok. Yani çizdiğim çizimler geçerli arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Şu an Mazhar Zorlu Holding'de ne var? Aşağıdaki desteklerine doğru yolculuk başlamış ve yukarıdaki destek kırılmış. Burada mesela az aşağısında desteği var arkadaşlar. Burada ne yapabilir? Tepki alımları, yani tepki alımlarında para kazandırabilir. Bu bir. Buradaki destek kırılırsa zaten aşağıdaki destek noktalarını mutlaka test ettirirler arkadaşlar. Ya birazcık bakın şunu yaparlar. Burada tepki alımı gelmezse arkadaşlar buna çok dikkat edin. 32'lerde, 32 rakamlarda, 32,5'larda tepki alımı gelmezse ve bu destek kırılırsa bakın aynen burada olduğu gibi bir miktar daha aşağı sarkıtıp o şekilde de destek güzel tepki alımları gelebilir. Yani güzel tepki alımları dediğim arkadaşlar yani öyle az paralar da değil. Ne kadar bakalım. Yani %25, %30 civarında bir getirisi olabilir. Yani az para değil arkadaşlar. Gelmezse şayet gelmezse aşağıdaki destek noktaları belli zaten arkadaşlar gelebilecek. Kanalın en güçlü noktası diyorsanız bana işte bu 18'li rakamlar, 20'li rakamlar gelmesine bağlı olarak tabii hızlı gelirse 18'ler. Daha yataya sararsa arkadaşlar bu 26'lar bile olabilir. Arada çok fark var. Yani gelmesine bağlı olarak bu değişir ama şu aşağıdaki trend çizgisi önemli bir trend çizgisi. Hissenin bakın son hali bu arkadaşlar. Yani genel hali bu. Hisse şu bulunduğu kanalı kırmış ve artık yukarıda yeni bir kanala geçmiş ama yukarıdaki geçtiği kanal arkadaşlar çok hızlı bir kanal. Yani hissenin çok seri ve çok hızlı bir şekilde yükselebileceği kanal. Ancak bunu da tabii piyasa koşullarında bunu desteklemesi lazım. Şu andaki endeks koşullarının, piyasa koşullarının buradaki yükselişi desteklemesi lazım. Destekliyor mu? Hayır arkadaşlar. Endeksimiz maalesef ki dalgalı olduğu için şu anda bu potansiyeli ben desteklediğini düşünmüyorum. Muhtemelen aşağıdaki desteklerine kadar getirip bir müddet yataya sardıktan sonra yeni hedefe taşıyacaklarsa güzel hedefleri var mı? Var arkadaşlar. Var. Bu hissede eğer hani öncelikle güzel hedef var diye arkadaşlar şunun altını çiziyorum. Bakın. Hisseyi her gördüğünüz noktada hisse alınmaz. Güzel hedefi olsa bile. Niye? Aşağıda gelebileceği noktaları vardır. Aşağıda geleceği kötü yerleri vardır. Sabredin, bekleyin, gelir arkadaşlar. Gelir mi? Evet gelir. Hiç sıkıntı yok. Geliyor. Çoğu gelmez diyen arkadaşlar hocam oraya hisse gelir mi? Geliyor arkadaşlar. Niye gelmesin ya? Geliyor. Yani o sebepten dolayı da yani potansiyelleri duyuyorsunuz arkadaşlar ama potansiyele direkt sarılmayın. Potansiyel olarak söyleyeyim size.
Hissenin potansiyeli arkadaşlar şu andaki bulunduğu değerin yaklaşık olarak 7 kat. Evet, yanlış duymadınız. 7 katlık potansiyeli var. Ama bu potansiyeli destekleyecek endeks koşulları bir kere olması lazım arkadaşlar. Altını çiziyorum. Hocam 7 kat potansiyeli var, hemen yapışalım hisseye. Arkadaşlar aşağıdaki desteklerine geliyor. Yani burada yatırım tavsiyesi vermiyorum ama desteklerine geliyor ne demek? Kademeli alım uygun demek ki arkadaşlar, siz anlayın artık. Aşağıda gelebilecek kötü yerler için para ayırmak her ihtimale karşı arkadaşlar. Hiçbir şekilde kaybetmemek için, kazanmaya oynamak için böyle yapmak zorundasınız. Para ayırmak bu tepki alımları zaten güzel tepki alımları yapar. Ama hissenin nihai hedefi arkadaşlar güzel rakamları var. Çok güzel rakamları var. Ama aşağıda geleceği yerler de var. Evet, bu güzel rakamları endeks düzeldiği zaman arkadaşlar piyasalar hep böyle kötü olacak değil, hep böyle kararsız olacak değil. İlla ki bir yön verecekler. İşte o yön verdiği zaman da Mazhar Zorlu Holding'in yön verecek. O şekilde. Ya alıp beklemek lazım arkadaşlar. 7 kat dediğim potansiyel az bir rakam değil. %20, %25 <laughs> değeri geliyor. O da güzel rakamlar arkadaşlar var. Hissede potansiyel var. Aşağı geleceği yeri de var. Altını çiziyorum ve şimdi söylüyorum noktaları. Hocam hemen destek ve direnç. Arkadaşlar destek ve direnç noktalarını söyleriz geçeriz ama emin olun şu anlattıklarımız var ya, destek ve dirençlerden daha önemli. Çünkü ben birçok arkadaşıma şahit oluyorum. Bazen potansiyeli soruyoruz. Hemen alalım. Halbuki ise daha %20, %30 daha kaybettirecek. Öyle değil. Var potansiyel gidecek ama %20 aşağısını alsanız arkadaşlar daha az maliyette daha çok not alırsınız. Yani o yüzden dolayı da alırken de sabır, satarken de iyi yerden aldıktan sonra satarken de sabır gerekiyor. Şimdi ara destekleri var arkadaşlar. Hatta buralardan dahi tepki alımları yapabilir mi? Evet yapabilir. Ara destekleri çizmemişim ben bu hissede ya. Yani tam çizginin noktasına getirmeyebilirler arkadaşlar. Onu yaparlar. Çizmemişim. Evet. Çizmemişim, getirebilirler. Arada da şu arada destekleri var. Şu anda bulunduğu yerde. Yani desteğin, evet desteğin de arkadaşlar, desteğin de yapabilir. Şu eğim hatalarını da giderelim. Yani buradan da tepki alımları az aşağısından arkadaşlar bir miktar da aşağısına getirip oradan da tepki alımı başlatabilirler. Kırılırsa eğer aşağıda güçlü destek noktaları var. Oraya da girebilir. Şu anda bulunduğu yerde böyle kötü bir yer değil aslında. Ne kadar kaybettirmiş? Bakın şu yükselişi yapmış arkadaşlar. Bakın şu düşüşün ne kadar kaybettirmiş? Hani size diyoruz ya tepki alımlarda para kazanmak mümkün. Güzel de kazandıran hisseler var. Yaklaşık olarak %49 kaybettirmiş ama hani tepki alım diyoruz ya %50 kaybettirmiş. %95'te kazandırmış arkadaşlar. Böyle bir potansiyeli var bu hissede. Bilginiz olsun. Bakın o destek noktalarına çok yaklaşmış. Şu aşağıdaki size söyleyeceğim bakın çizdiğim noktalar var işte bu noktalar. O yüzden dolayı diyorum kademeli alım.
Kademeli alımda ne yaparsın? Aşağıdaki yerler için risk atmamış olursun. Her ihtimale karşı paranı ayırırsın. Giderse o aldığın parayla gitsin arkadaşlar. O aldığın parayla gitsin. Kaybetmemenin yolu bu. Şimdi aşağıda desteği var dedik. Az aşağısında arkadaşlar getirirlerse 1. %34,23 diyelim arkadaşlar. 34,23. 34,23 kırılırsa eğer aşağıdaki bir sonraki güçlü destek noktaları 31,73. Bakın arkadaşlar, hani biz bu rakamları veriyoruz ama gelmesine bağlı olarak değişecektir illaki. 31,73 dediğim 31,90'da da startları yükseltebilirler. Bakın o illaki benim bu dediğim rakamları kuruşu kuruşuna beklemeyin. <laughs> Bazen de yaklaştırıp bakın aynen şurada oldukları gibi aşağıda olduğu gibi start verebilirler, bilginiz olsun. Zaten bu destek noktası kırılırsa bakın şu arada da destekleri var arkadaşlar. Çizmeme gerek yok, direkt vereyim ben. 28,5'lar diyeyim ben oraya. 28,5'lar oradan da start verebilir. Yani bu hissenin arkadaşlar tepki alımları da güzel oluyor. Yani iyi para kazandırıyor, bilginiz olsun. Tepki alımlarında iyi kazandırıyor. 25'ler, 25,5'lar. 25,5 diyelim oraya arkadaşlar. 54 de 25,5. Evet. Buradan hocam peki tepki alımı gelirse bakın aşağı ne kadar gelirse tepki alımları o ölçüde yüksek olur. Paranızı 1'e 1,5'a katlayabilir. Aynen şu an Tegasas'ta olduğu gibi. Onda da söyledim arkadaşlar, ben üyelerime söyledim, katılımlarıma. %90'a kadar var dedim yani. %90'a kadar potansiyeli var. En son bakmadım ama illaki %90'a yaklaşmıştır o. Ha, bu da öyle. Aynen bu da öyle arkadaşlar. O potansiyel var. O kabiliyet var. Hissede var. Ara direnci verelim. 41, 42 arkadaşlar. 42 kırması halinde. Ana kanalları çizmişim. Ben sadece ana araları çizmemişim. 48, 09, 48 arkadaşlar. O kabiliyet var hissede. Var, o yeteneği var. 58, 90. Uzun hedefi de dedim ya arkadaşlar, şu andaki bulunduğu kanalı uzun hedefi, yani uzun hedefi dediğim uzun vade beklenecek hedefi işin gerçeği. Evet, 200'lü rakamları geçiyor. Şöyle yapalım. Uzun vadeli hedefleri de yapabilirse 300'e yakın arkadaşlar. 250 ile 300 arası diyeyim ben yaklaşık olarak. 250 ile 300 arası uzun vade hedefi. Daha fazlası var mı hocam? Önce buraya bir gelsin arkadaşlar. Daha fazlasına sonra bakarız. Daha fazlası var mı bakalım.
Bu noktadan sonra güzel bir şey yaparlar arkadaşlar. Silkeleme yaparlar. Daha fazlası için. Evet, bunları da yazalım. O dediğim rakamdan sonra, yani 250-300'den sonra. Yukarıda neyimiz vardı arkadaşlar? 42'miz vardı. İnşallah bunlardan istifade ediyorsunuzdur ya da değerlendiriyorsunuz diyelim arkadaşlar artık ne diyelim yani. Beyhude olmuyordur. İnşallah yaptığımız çalışmalar. 58.90. Aşağıda 34 23'ü var. 31 73'ü var. 28.5'u var. Bizim burada yapacağımız arkadaşlar, aşağıda gelirse eğer aşağıda güzel yerlerine para ayırmak veya da oralardan temin etmek ve yukarıdaki güzel hedeflerini beklemek. Gene de endeks koşullarında herhangi bir sıkıntı olacağına dair, problemler olabileceğine dair ihtimalleri de değerlendirip her ihtimale karşı çok aşağıda gelse oradan bile değerlendirmiş olsanız bir miktar para ayırmakta fayda var arkadaşlar şu koşullarda. Evet, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Sırada olan hisse buydu arkadaşlar. Diğer hisselerde inşallah hızlı bir şekilde analiz yapıp size sunmaya çalışacağım. Tekrardan görüşmek üzere.